Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte ağır hasar kaydı konusunu işleyeceğiz. Bununla ilgili daha önce bir video yapmıştım ama bu kez Türkiye'nin en iyi sigortacısıyla Türkiye'nin en iyi eksperini bir araya getirdik ve onlarla birlikte ağır hasar kaydı konusunu işlemeye karar verdik. Bu videoda ağır hasar kaydı ile ilgili aklınıza takılan, merak ettiğiniz her şeyi size detaylıca anlatacağız. Çok uzun bir video olmayacak ve şunu da unutmayın. Aklınıza takılan ve videoda olmayan başka bir şey varsa yorumlarda buluşuyoruz. Biz buradayız. Siz yazıyorsunuz, biz cevap veriyoruz. O zaman isterseniz hemen videoya başlayalım. İşin sigorta tarafıyla başlayalım. Sonra eksper tarafıyla devam edelim. Çetin abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Alican abi hoş geldin.
Merhabalar kardeşim, hoş bulduk.
Çetin abi biliyorsunuz zaten videolardan tanıyorsunuz. Bizim milli sigortacımız. Alican abi de bizim milli eksperimiz. Onu da videolardan tanıyorsunuz.
Eyvallah abi.
Alican abiyle de çok video yapmıştık zamanında. Sivas Dynobil Ekspertiz. Çetin abi de İstanbul'dan geldi.
Evet.
Şimdi size ağır hasar kaydı mevzusunu ağır hasar kayıtlı arabaların etrafında anlatacağız. Abi başlayalım öncelikle istersen sigorta kısmından.
Herkese merhaba tekrardan. Ee, biliyorsunuz bir bizim bir WhatsApp grubumuz var. Ee, bu gruptaki arkadaşlarımızla güzel bir buluşma ayarladık. Bugün de döneceğim ben. Dün gelmiştim Sivas'a. Alican abimizle tanıştık burada. Ekspertiz. Ee, onunla böyle laf lafa açtı. Dedik ki bir ağır, ağır hasar kaydı konusunu bir de tekrardan işleyelim. Hem onun da bir fikirlerini alalım. Çünkü onun da çok güzel hikayeleri var. Şuradan başlayayım. Direkt ben giriyorum ağır hasara o zaman.
Abi aynen.
Şimdi ağır hasar kaydı nedir, nasıl oluşur birazcık onlardan bahsedeyim.
Dalıyoruz.
Ağır hasar kaydı sigorta şirketlerinin tamamen bir matematik hesabıyla bir arabaya ağır hasar kaydı işlemesiyle oluşuyor. Ee, bunun tabii ki bir- birçok matematiksel hesabı var ama çok kısaca bahsetmek istiyorum ben size. Atıyorum bir arabanın rayiç değeri iki yüz bin T L.
Mesela bu Tofaş iki yüz bin T L.
Evet, mesela bu Tofaş şu anda <laughs> e, bayağı bir hasar almış durumda. E, diyelim ki bir arabanın değeri iki yüz bin T L. Bu araba bir hasar meydana geliyor bu arabada. Sigorta şirketi dosyayı açıyor. Bir eksper geliyor. Eksper geliyor, bakıyor ki işte bu arabada şu parça değişecek, şu parçası onarılacak. Bir fiyat listesi çıkartıyor. Sigorta şirketine yönlendiriyor. Diyelim ki o fiyat listesinde o değişen onarılacak işte işçilik dahil rakamlar elli bin T L. Sigorta şirketi, şimdi elli bin T L ciddi bir rakam aslında bir hasar için. Sigorta şirketi bunu bir ihaleye çıkartıyor. Arabayı bu haliyle, hasarlı haliyle ihaleye çıkartıyor. Diyelim ki bu arabayı sigorta şirketi yüz altmış bin liraya sattı. Şimdi arabanın değeri iki yüz bin lira ya. Sigortalıya iki yüz bin lira vermesi gerekiyor. Ben bu arabayı diyor elli bin liraya onaracağıma yüz altmışa satarım. kırk bin de adama veririm.
on bin lira kâr ederim.
Ben de kâr etmiş olurum. Adam da parasını almış olur. Niye? Çünkü bu arabada elli bin lira hasar kaydı olacak. Bu adamın da bir değer kaybı olacak. Yarın bir gün satarken maalesef ikinci el araçlarda biliyorsunuz bizim tramer kaydı çok önemli. elli bin T L'yi anlatmak birazcık zor.
Güç oluyor. O yüzden alan da memnun, satan da memnun. Bu şekilde yani kabaca ağır hasar bu şekilde çıkıyor. Tramer konusuna demin e, Alican abimizle sohbet ederken bu elli altı altmış dörtte ağır hasar kayıtlı olan arabaları değişen parça diye bir liste sorgulatması yapabiliyoruz. Bu liste sorgulatmasında aslında orada değişen parçalar değil de hasar gören parçaları görmüş oluyoruz. Şimdi sigorta şirketi bu arabayı yüz altmışa sattı ya. Alan kişi o parçaları orijinal mi kullandı? Onardı mı? İkinci el mi aldı? Bunu bilemiyoruz.
Sadece bu listedeki değişen parçalar değil, değişmesi gereken parçalar.
Hasar gören parçalar, aynen öyle.
Aynen.
Bunların değişmesi gereken parçaları görüyoruz. Maalesef bu da e, bilinmeyen gerçeklerden bir tanesi orada.
Değişmiş gibi algılıyor insanlar.
Çünkü sigorta şirketi oraya girerken diyor ki bu araba e, benim diyor eksperim gitti baktı. Bu arabada değişmesi gereken parçalar bunlardır. Ben diyor bu maliyetle bu arabayı ağır hasara çıkarttım. Ama ben bu arabayı ihaleden aldım. Bu arabayı kendim onardım. İşte parçasını ikinci el çıkma aldım. Belki de orijinal aldım. Hani kimseyi burada kötülemek ya da bir haksız şey yapmak istemiyorum. Sadece seçenekleri söylüyorum ben burada. Bu şekilde olabiliyor. Ve bir konuya daha değinmek istiyorum. Mesela airbag açmış araba her zaman e, diyorlar ki bu araba ağır hasara çıkar. Bu tamamen bilinen gene yanlışlardan bir tanesi. Airbag dediğimiz parçada bu arabanın nasıl sağ çamurluğu var, aynası var, camı var. Airbag de bunun gibi bir parça. He, airbag'in nesi var? Evet, birazcık ağır hasar, yani o şiddet boyutu çok olduğu zaman açılan bir parça. Ama bir araba airbag açmıştır. İlla ağır hasara ayrılacak diye bir şey yok.
Mesela
Veya tam tersi de olabilir. Araba ağır hasarlıdır, airbag açmamıştır.
mesela şöyle diyorsun. Atıyorum bir yerli üretim otomobilin fiyatı üç yüz bin lira.
Evet.
Bu arabanın dört airbag'i patladığında airbag'in fiyatı otuzar bin liradan yüz altmış bin lira.
Hı hı.
Bu araba ağır hasara ayrılıyor.
Evet.
Ama bu airbag'i patlayan araba bir B M W diyelim ki.
Hı hı.
Bu arabanın fiyatı bir milyon iki yüz bin lira. Bunun airbag'lerinin fiyatı da iki yüz bin lira. Bu ayrılmıyor diyorsun.
Tabii.
Doğru mu? Yani oradaki maliyete bakıyor.
Aynen öyle. Sigorta şirketi, ben bunu her zaman söylüyorum. Sigorta şirketleri birer ticari işletme. Herkes ticari işletme olduğu için de tabii ki kendi menfaatlerini düşünecek. Ya deminki örnekte dediğim gibi bu arabada elli bin liralık onarım maliyeti varken bu adam bu arabayı yüz altmışa satıp kırk bin lira sigortalısına verecekken kaşına gözüne bakaraktan ben bu arabayı elli bin liraya onarayım diye vermez. kırk bin lira benim cebimden daha maliyetsiz olduğu için kırk bin lirayı verir adama, arabayı ağır hasara çıkartır. Burada işte önemli nokta, ağır hasarlı arabayı alırken dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de ben herkese diyorum. Yani keşke bu ağır hasarlı arabalar Piyasaya çıkmasa, çünkü geçmişini bilmediğin bir araba. Kimin onardığını bilmiyorsun. Kimin nasıl topladığını bilmiyorsun. Burada
Servis kaydı varsa mesela ama arabanın atıyorum.
şimdi o noktalara hiç girmiyorum. Bir de bu araba diyelim ki kaskosu yok. Trafikte kaza yaptı. elli bin liralık hasar var ama işlemlere geçmemiş. İşte burada ne ön plana çıkıyor? İyi bir ekspertiz. Çünkü iyi bir ekspertiz bakıyor. Diyor ki tam araba, çünkü diyoruz ya bazen arabada tramer kaydı yok. Abi arabada iki değişen var. Keyfe keder değiştiren duyduk mu biz?
Yok.
<laughs> Bu hesap yani. Yani o şimdi çok dallandırıp budaklandırmayayım olayı. Hani ağır hasarda kalalım. Böyle şeyler de olabiliyor maalesef. Burada işte önemli nokta, ağır hasarlı arabayı tercih ederken gerçekten çok iyi bir ekspertize sokmamız gerekiyor. Ve biliyorsak, geçmişini biliyorsak o arabanın hasarını, ve ben herkese söylüyorum, kazadaki fotoğrafları mutlaka talep edin.
Aslında işin püf noktası bu.
Çünkü artık kesinlikle şimdi araba fiyatları maalesef ülkemizde artık e, araba lüks olmaya başladı. Hani A noktasından B noktasına bir araba almak değil de araba artık bir yatırım aracı oldu. Araba artık lüks oldu. Ciddi paralar dökülüyor. E insanlar ne yapıyor? Piyasa değeri iki yüz bin lira olan bir arabayı yüz yetmiş bin lira ağır hasarlı diye almak istiyor. Çünkü otuz bin lira, otuz bin lira diyoruz ama bunlar ciddi paralar aslında yani.
Abi burada bir lafını balla keseceğim özür dileyerek.
Hı hı.
E, fotoğraf konusunda da şunu söyleyeyim. Mesela özellikle bu ağır hasarlı otomobilleri alıp yapıp satan bazı, hepsi değil bazı firmalar şunu yapıyor. Bu arabanın alıyor abi, kaportasını düzeltiyor, çekiyor önce dışarıdan, tamam mı?
Hı hı.
Uzaktan fotoğraflarını çekiyor. Uzaktan fotoğraflarını çekiyor. Bakıyorsun fotoğrafta kaporta düzgün bu arabada.
Evet.
İçeriden fotoğraflarını çekiyor. Airbag'ler açılmış. Yani diyor ki sana ben doğru söylüyorum diyor.
Hı hı.
Sen airbag'leri görünce diyorsun ki adam doğru söylüyor. Ama halbuki dışarıdan işte bakıyor çıtır hasarlı bu araba diyor. İşte çamurlukta hafif bir eğiklik var. Ama halbuki komple düzelttiler bu arabayı.
Hı hı.
Ondan sonra fotoğraf çekiyor. Götürüyor bir tarlada fotoğraf çekiyor. Tozlu bir yerde fotoğraf çekiyor. Kaza fotoğrafı bu diyor. Yani kaza fotoğrafı önemli ama burada da kandırılabiliyorsun.
İşte o yüzden diyorum ya, ya ikinci el ülkemizde maalesef tamamen güven odaklı. İşte ikinci el araba tercih ederken benim hem çevreme hem arayan arkadaşlarıma söylediğim şu oluyor. Paranızın yettiği kadar yeni araba alıp paranızın yettiği kadar da eskisini bilmek çok önemli. Hani bu arabayı kimler kullanmış? Şimdi olabiliyor. Araba üç yaşında, kazası var. Araba on tane el değiştirmiş. Ya bana bana soğuk geliyor. Yani ben çünkü binici bir adam olduğum için hani biz al sat yapan adamlar değiliz. Ben arabayı alırım, binerim. O şekilde yani benim gibi düşünen insanlar da arabaya binerken, çünkü ben çoluğumu çocuğumu bindiriyorum arabaya. Beni çok yani bana bir güven aşılaması gerekiyor arabanın. İşte airbag mevzusu. Şimdi airbagleri patladı arabanın. Ee, üçkağıtçılığını demeyeyim de hilelerini Alican abimiz anlatır birazdan. Abi adamlar direnç koyuyor.
Adam patlamış airbag'i atlet koyanlar bile çıktı, gördük bunları yani. Adam sarmış, atleti koymuş oraya. Hani orası dolgun gözüksün diye. Sırf piyasa değeri düşük olacak, hani ben e, daha az maliyetli bir araba alacağım diye. Yani bana mantıklı gelmiyor. O yüzden diyorum ben. Geçmişini, hasarını iyi bilmek çok önemli. Hani alınmaz demiyorum ağır hasarlı. Tabii ki de alınabilir. Ama kimin nasıl topladığını, nasıl yaptığını çok iyi bilinmesi gerekiyor.
Ya burada abi lafını yine balla kesiyorum. Şöyle bir mevzu da var. Mesela benim etrafımda ağır hasar kayıtlı otomobil alan e, kişilerin genel olarak portföyü şöyle. Vatandaşın parası çokmuş, işini batırmış ama aynı çevresiyle takılmak istiyor. O ağır hasar kayıtlı Audi, Mercedes, B M W arıyor. Biliyor ne aldığını ama hani ben bir şey yapmıştım. H P bilgisayarı M S I kılıfına koyup şöyle içinden biraz çıkartıp H P yazısını gösterip zengin gözükmek diye bir fotoğraf paylaşmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yapıyor. Kimisi daha önceden ağır hasar kayıtlı araba alıp biniyor. Araba düzgün toplanmış. Airbag'leri yok diyelim ama arabada bir şey yok. dört beş sene binmiş, sorunu çıkartmamış. Diyor ki niye fazla para vereyim? Ben yine ağır hasarlı araba alırım diyor. Kimisi de gerçekten bir arabaya aşık oluyor. Bir türlü alamıyor.
Hı hı.
Gidiyor diyor ki abi ben ağır hasar kayıtlı araba alayım. Bir de burada şu var. Bunların hepsini yaptığını biliyor. Bak burada hiçbir sıkıntı yok. Bir de sen ağır hasarlı araba biniyorsun diye sana özenip ara- araba almak isteyen ben oluyorum, tamam mı? O problem işte.
Evet.
O kişi bilmiyor. Yani nasıl toplanır bilmiyor, nasıl yapılır bilmiyor, bir şey bilmiyor. Ya diyor ki işte Çetin abi de biniyor yıllardır, sıkıntı yok, ben de bineyim diyor. Bu ciddi manada sıkıntı. Şimdi Alican abiye e, geçelim istersen abi. Var mı başka söyleyeceğimiz bir şey?
Tabii. Ee, şu anda yok. Gene bununla alakalı sorularınız olursa lütfen hani e, videonun altına yazın. Çünkü zaten sürekli takip ediyorum ben de. Oradan da sorularınızı cevaplayabilirim zaten.
Tamam. Tabii videoyu be- beğenip abone olma zaten banko cepte.
Tabii.
Bak abi kanalın yüzde yirmi üçü abone. yüzde yetmiş yedisi abone değil. Ama şimdi biz, biz bir şeyler yapabilmemiz için, içerikleri biraz daha ileri seviye taşımamız için biraz abone gelmesi lazım.
Vallahi şöyle söyleyeyim e, hanımlar beyler. Şu anda hani videomuzu böyle hani gerçekçi demeyeyim, zaten bilgiler gerçekçi olacak da hani görselliği güzel olsun diye bayağı bir yol geldik şu arabaları bulmak için. Yani sizden de ricamız <laughs> e, videoda beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basıp abone olmadıysanız da lütfen abone olmanızı istiyoruz.
Peki.
Deyip Alican abimize sözü veriyorum.
Abi bir ben şunu kontrol edeyim. Tamam. Emre ses kalkıp iniyor değil mi oradan?
Ha, aynen.
Tamam.
Herkese tekrar merhaba. Ali Özben. Ee, Sivas'ta Dyno Oto Ekspertiz'in sahibiyim ben de. Ee, bizim de bir YouTube kanalımız var. Doğru bilinen yanlışlar üzerine e, aklımızın yettiğince, dilimiz döndüğünce videolar çekmeye çalışıyoruz. Ee, şimdiki konumuz da ağır hasar kaydı konusu. Ben de ekspertiz aşamasında e, bu konuda ciddi mağduriyetler görüyorum. Biraz önce de onun sohbetini ettik Şöyle bir durum olabiliyor. Biz direkt hani olayın fiziki boyutundayız. Resmi boyutunu Çetin abimiz çok daha iyi biliyor. Fakat e, örnek veriyorum, en son gelen Clio bahsettiğin gibi. E, tramerine baktığımız zaman arabanın işte airbag de değişmiş görünüyor. Emniyet kemeri, kabut değişmiş görünüyor. E, fakat biz inceliyoruz. Alan adam onu şu psikolojide almış zaten. E, evet diyor, bunlar değişmiş, sorun yok. Ben bunu biliyorum, bilerek alıyorum ki böyle olursa gerçekten bence de hiçbir sorun yoktur. Her şey nizami yapıldığını düşünebiliriz. Ama aracı incelediğimiz zaman airbag dirençli şekilde orada duruyor. Emniyet kemerleri dirençli bir şekilde orada duruyor. E, kabutumuz alınmış, çıkma takılmış. Sonuçta e, Çetin abimizin bahsettiği gibi bunu ihaleden satıyor. İhale lafı burada doğru mu bilmiyorum ama e, bizim dilimiz öyle pelesenk oldu.
Tabii tabii ihaleyle, tabii ki ihaleyle satılıyor.
E, sonuçta bunu alan adam da para kazanmak için alıyor.
Tabii ki.
Yani e, maalesef adam şunu düşünmüyor. Ben bunu düzgünce yapayım da e, piyasaya düzgün bir şekilde çıkarayım olarak düşünmüyor. Adam ne yapıyor? Kabutunu alıyor, çıkma takıyor. E, içi dışı işte boyanıyor, macunlanıyor hasarına göre yani. Airbag'ini direnç atıyor, kemeri dirençliyor. Bu şekilde piyasaya sürüyor. Şimdi alan adam da diyor ki tramerde zaten kayıt görünüyor. E, tamam ben biliyorum, daha iyi değişmiş diyor. Evet, öyle olsa sıkıntı yoktur. E, ve tramer konusunda yine şöyle bir durum daha var. Örnek veriyorum, bir Jetta'dan aklımda kaldı. Arabanın e, çamurluk değişmiş görünüyor. Sağ arka çamurluk. Arabayı inceliyorsun. Çamurlukta değişim falan yoktur. E, ben biraz araştırdım. Doğru biliyorsam şöyle öğrendim. Marşpiyel değişecek arabanın aslında. Ama çamurlukla bütün halinde geliyor bu parça.
Hmm.
Oraya çamurluk diye işliyor. Şimdi biz de ekspertiz olarak bu konuda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Nedir bu sıkıntı? Ee, hani bu bilmiyorum böyle söylememiz etik mi ama bazı ekspertizler herhalde sadece tramere bakıyor. Orada değişmiş görünüyor diye değişmiş yazıyor raporunu. E ben değişmemiş diyorum. Adam beni arıyor. Abi diyor sen e, değişmemiş raporu verdin ama bak bu parça değişmiş, sen niye bize söylemedin diyor. Getir kardeşim tekrar inceleyelim diyorum. Çamurlukta hiçbir şey yok. Sadece marşpiyel değişik, onu zaten söylemişiz ama adam hani görüyor ya çamurlukta değişik diye tramerde. Adam onu kabul ediyor şimdi. Adam e, hani onu görüyor, ona inanıyor.
Tabii.
İnanması da çok doğal. Ama işte doğru bilinen çok yanlış var bu konu üzerinde. Çetin abimizin bahsettiği üzerine. E, hani ağır hasarlı da olsa olmasa da iyi bir inceleme yaptırıp ne olduğunu bilerek almak çok daha iyi olur.
Kesinlikle.
Çünkü dediğim gibi birçok mevzu dönüyor. Şuna da denk geldim. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Servis kaydı konusu oldu. Adam işte kaza yapmış. E, marka belirtmemin sakıncası var mı bilmiyorum.
Yok.
İşte bir Kia araç e, kaza yapmış. Araba servise çekilmiş. Aynı tramer gibi, hani değişmese de değişmesi gereken parçalar gibi servis de bir kayıt açmış bunu. Ama servis kayıt açtıktan sonra adam demiş ki yok tamam ben bunu burada yaptırmayacağım diyor. Çıkarıyor tekrar servisten. Alacak kişi de servisi hani bir araştırma yapıyor insanlar alacağı zaman. Servis kaydında onlar değişmiş görünüyor. Oysa ki ekspere geliyor, hiçbiri değişmemiş. Sadece onarım yapılmış.
Hmm.
Servis kaydı da bir yerde hani tam yeterli oluyor mu? Bence olmuyor.
Hani kayıt açılabiliyor, araba tekrar oradan çıkabiliyor. Kayıtlarda o sonuçta geçiyor. İşte silinmiyor ya da nasıl oluyor o boyutu bilmiyorum tabii ki ama.
Ya giriş yapıldığı için o arabaya bu arabanın
Hı hı.
Bir kayıt var.
şu hataları varmış gibi aslında orada.
Evet.
Hı hı.
Yani tamamen o tramerdeki biraz önce bahsettiğim mantık gibi abi.
Evet. Evet, aynısı zaten. Evet, aynısı.
Ee, Burada bence temel konu nedir? Sonuçta o kadar paralar veriyor. Şu durumda ağır hasarlı arabalara bile yani iki yüz bin lira, üç yüz bin lira paralardan bahsedebiliyoruz.
Evet, maalesef.
O kadar para veriliyor. Bence iyi bir incelemeyle daha garanti olunur. Alan tarafta, satan tarafta zan altında kalmaz. Ve her zaman biz şunu savunuyoruz. İşte ekspertiz yaptırmak karşıdaki kişiye güvenmemek anlamına gelmiyor. Çoğu insan arabasını satmıyor ekspertiz yaptırmadan. İki gün sonra bir şey olur diyor. Kötü olmayalım bak diyor. Birbirimizi yanlış anlamayalım, şimdiden yapalım diyor. Yani bu şekilde iyi bir incelemek gerekir. Hiçbir zaman ezbere davranmamak gerekir. Her zaman kayıtlar önemli. Her zaman sorgulatmak lazım ama tek başına onunla yetinmemek lazım. Benim görüşüm bu. İnceleme, kayıt. Yani ne kadar veriye ulaşırsak o kadar iyidir her zaman. Benim bu konudaki söyleyeceklerim bu kadar.
Abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir konu oldu. Ağır hasar kayıtlı otomobillerin alınıp alınmaması ile ilgili daha önceden ben de fikir beyan ediyordum ama son olan ekonomik durumlardan dolayı çok da fikir beyan etmiyorum. Çünkü az önce de bahsettim. Ağır hasar kayıtlı otomobil alan kişilerin bir kısmı iş için alıyor bunu. Biliyor.
Tabii.
Bilinçliyse sıkıntı yok. Biz ona karışamayız, bilemeyiz. Ama bu işi daha önce hiç yapmadıysan, bilmiyorsan bununla ilgili danışman gereken yerlerin çok önemli olduğunu bilmen gerekiyor ve her ne kadar Alican abi de bunu her zaman söyler. E, ekspertize götürsen bile buna bakan insandır. Sigorta yapan insandır. Video çeken de insandır.
Tabii.
Kendinin de biraz araştırıp bakması lazım. Biz de bu videoları bu yüzden yapıyoruz zaten her halükarda. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.